Merhaba arkadaşlar. Bugün 30 bin liraya kadar ikinci elde ne alınır videosuyla sizlerin karşınızdayız. Bugün girişi tek başıma yapmak zorunda kaldım çünkü Yiğit'in ufak bir para işi var. O bankaya kadar gitti ama birazdan gelir. Dilerseniz Ford Fiesta ile başlayalım. 2005-2016 model Ford Fiesta'mız var ilk başta. 1.4 motoru var ve 68 beygire sahip. Bu araçlar biraz boyalı falan olabiliyor ama ve geldi. <laughs> Merhaba.
Merhabalar. Kardeşim. Ne yapıyorsun?
Hoş geldin. <laughs> İyidir vallahi. Sen ne yapıyorsun?
Lan çok sıra vardı lan.
Çok mu sıra vardı?
He.
Ne yaptın?
Çektim baba.
Çektin mi?
Döviz olarak çektik bugün. 30 bin liramız burada.
İyi, bozdurur bozdurur harcarız.
Bozdur bozdur harca. <laughs> Bozdur bozdur harca. Aynen babacığım.
Ford'dan bahsediyordum.
Ford'dan mı başladın?
Aynen, aynen.
Güzel güzel.
Buradan da bakabiliriz.
Aynen. Evet.
Ford dediğimiz gibi 1.4 motor. 68 beygir, hani boyalı ama yine de alınabilir.
Çıtır hasarlı.
Çıtır hasar.
Çıtır hasarlı böyle.
Birkaç parça boya.
İki parçasında böyle işte iki sağ ön kapıda filan.
Bayan sürmüş, çizmiş.
Heh, aynen aynen o tarz böyle çıtır hasarları var.
Küçük rötuşlarla.
Halledilecek şeyler.
Hep 30 bin liraya kadar dedik bu arada ama 20 bin lira videosu zaten daha önce çekmiştik.
Aynen.
Şuradan ya da
Buradan bir yerden i butonumuz var. Oradan tıklayarak 20 binlik 20 bine kadar alınabilecek arabaları izleyebilirsiniz.
oradan. Evet, şimdi ayrıca Volkswagen Polo da var.
Hı hı.
Temizi 1.4'ü 2003-2004 hatta 2005 o yıllarda alabiliriz.
O yıllarda. Aynen. Alınabilir.
Renault Clio sedan var. Sembol 1.5 dizel 65 beygiri. O da yine 2009-2012 arası.
En çok tutulan kasadır yani. Ha, biraz teneke diyoruz halk arasında ama en çok tutulan 1.5 diesel motor yani.
Aynen. Niye Renault'da ikinci eli millet çok seviyor ya.
Bayılıyor ama sıfırda da beğeniyorlar.
Ha.
Sıfırda da beğeniyor. Çünkü abi yakıt tüketimi var arabada yani çok az.
Ya zaten bizim insanımız da bunu seviyor.
Gerçi az yakıyor gerçekten ya. Az yaksın istiyor.
Az yaksın diyor.
Az yakar çok kaçar. Bunu istiyor insanlar yani.
Hyundai Getz'imiz var. 2007-2008 arasında modellerinde, yıllarında bu aracımız var. 1.5 motor, 88 beygir ve fena da değil. Hani bunu da daha önce test etmiştik zaten senle de.
Aynen bir sürüş deneyimim oldu benim de Ahmet'le beraber. Şimdi şöyle bir şey ben tecrübe ettim arabada. Gerçekten yani ekonomik bir araba. Güzel kaçıyor hızlanması. Çünkü ufacık bir araba, hap kadar bir araba. Parkında sıkıntı yok, bilmem neyinde sıkıntı yok. Ama şöyle bazı kronik hataları var bu aracın. <laughs> Yani abi en basitinden silecek suyu deposu. Hemen şu ön tamponun sağ altında bir yerde.
Şimdi tabii bizim yollarımızda da cincik asfalt.
Tabii böyle bal dök yala çukur hiçbir şey yok.
<laughs> Hiç çukurda falan taş değdi mi bir şey olmaz.
Bir şey olmaz. Bir taş değiyor. İrice diyeyim. Hani ufak bir şey.
O depo çatlıyor.
Çatlıyor ve oradan su sızdırıyor. Sen bakıyorsun 2 gün önce koyduğun su yok. Aslında sen koyduğundan dökülüyor da biraz dikkatsizsen hemen dökülüyor gidiyor.
Basıyorsun şöyle gelmiyor.
İkincisi ya bayan araç, bayanların kullandığı bayan arabası diye geçen bir araba Getz. Biraz dikkatsiz kullanıyorlar. İşte Kaldırıma yanaşırken ya da bu park yerlerinde tekerin daha fazla ileriye gitmemesi için konulan bariyerler var.
Hı hı.
Biraz ona hızlı giriyorlar, o sırada depoya değiyor, su deposuna değiyor falan, çatlıyor.
Çatlayınca da suyun kalmıyor.
Çatlayınca su kaçırıyor. Bunlar ikinci elde alınırken yani bakılması gereken ufak ama işte mide bulandıran şeyler yani. Şeyden devam edelim. Megane 2 var.
Megane 2 1.4 98.
Ama yani dizelini falan 30 bin almak şu an neredeyse temizini almak biraz zorlaştı.
Hı hı.
Ama bilmiyorum, yine az boyalı az boyalısı vardır. İşte ne bileyim 1.6'sı var Megane'ların yine. Temizini yine 30 bine kadar 30-31 bin civarında ya da alabilirsiniz, 28-27 o aralarda değişiyor çünkü fiyatları sürekli.
Seçenekler arasında bunlarda. Hı hı. Citroen C4 var. 2005, 2006, 2007 o yıllar arasında alabilirsiniz yine.
Aynen. Yine 1.6 dizel 110 beygirlik. O da böyle güzel kaçan arabalardan birisi.
Atik araba.
Atik arabalardan severim ben C4'ü. Yani bir de böyle fütüristik tasarımı var ya arabanın. Önde dijital ekran, arkadan baktığında da güzel.
Hmm. Ve yılına göre de aslında güzel bir şey. Bundan 10 yıl öncesi.
Aynen değişik değişik bir tasarımı var. O araba da yani benim kullandığımdan kaynaklı bir şeydi. Her dizel arabada olduğu gibi mazotu tam bitirmeden benzin alın, mazot alın derler.
Hı hı.
Ben biraz onun hatasını yaşadım onda. Ben mazotu tamamen bitirip mazot almıştım. Hava yaptı tabii. Daha sonra depoya şey koyuyorum.
Hava yapınca da
Mazot koyuyorum. İşte aracı teslim edeceğim. Göstermiyor. Allah Allah, bir daha al, bir daha al, bir daha al. En son bir yerde gittim bir daha. Açtı adam. O depodan bir ses çıkıyor. Pıs diye. Hava yapmış. Ondan sonra tabii 2-3 pompada bir tık tık yaptıktan sonra geri eski haline geldi.
dizelde tam bitirmeden alın.
Dizelde sıkıntı öyle şeyler. Aynen alacaksın abi.
<laughs> İyi bir ders olmuştu bize. Peugeot 207 var. 1.4 motor ve 1.6 motora küçük ufak böyle hasar kay
Hasar kayıtlı bunlar yani.
yine 2007-2008 yıllarında ama bence Peugeot 207 de alınabilecek arabalardan ya.
30 bin. Zaten genç arabası tam böyle ya.
Ya üniversite öğrencisi arabası.
Fıt fıt böyle. Çok yakmıyor.
Bence hoş yani, güzel.
Tabii kesinlikle. Tabii bir de kilometre takıntınız varsa zaten bu araçlara yanaşmayabilirsiniz. Birazdan size
Kilometre takıntısı burada. Fiat Linea 1.3 Multijet.
yani kesinlikle.
Genelde şirket arabası oluyor bunlar. 34 plaka oluyorlar ya da araç kiralama şirketlerinin
Kiralamaların bir numaralı arabası zaten. Şimdi Egea'lar geldi. Biraz Linea'ları az görmeye başlarız.
300 binde, 400 binde baba motor bitmiş, şey bitmiş.
Ölmüş arabaları işte size çok düşük fiyatlardan satıyorlar.
Yine 30 bin liraya kadar alınabilir ama tavsiye eder miyiz, etmez miyiz? O artık biraz kişiye bağlı.
Ben mesela şey var. Suzuki Swift gördüm ilanlarda yine.
240 bin kilometrede.
Hı hı.
Ya daha düşük kilometrede daha diri Swift'ler de var. Ben Swift'leri çok seviyorum.
Tatlı araçlar aslında.
4x4 güzel. Hoşuma gidiyor. Değerlendirilebilir aslında o arabada. Güzel olur bence. Hem ama en son değerlendirmesini yine yaparız. Hangisini alırsın dediğinde yine bizim halkımızın tercihi ne oluyor?
Renault olur.
Renault Dacia oluyor.
Renault demişken Dacia Logan var. 2011-2012 model. O 20 binde bahsettiklerimizden bir üst modelleri.
Evet.
Ve aslında onlar da iyi. Mesela baktığınız zaman Renault Clio'dan farklı özellikleri var. Mesela ABS var ekstradan. Bu Renault o Clio'larda olmayan bir şey bizim dediğimiz kasalarda.
Çünkü o bizim bahsettiğimiz Renault Clio'ların bazıları eski model.
Hı hı.
Onun için yok. Yoksa yani güncel kasa sembollerde falan var yani.
Güncel kasalarda tabii var canım.
Güncel kasa dediğim illa en son çıkanlar değil.
Bizim bahsettiklerimizde yok.
Ama Dacia Logan'da mesela şöyle bir şey var. Yeni çıkanlarında ilk çıkarttıkları zaman şöyle bir sıkıntı vardı. Güvenlik şeylerini sana opsiyon sunuyorlardı.
Hı hı.
Şimdi bazı takipçiler eğer incelerlerse mesela o yok bu arabada siz böyle var demiştiniz falan diye söyleyebilirler. Haklılar. Bazı Dacia ilk çıkarttığı modellerde alarmı, ABS'yi bilmem, ABS tam hatırlamıyorum da birçok güvenlik özelliğini opsiyon koymuştu sana.
Hı hı. Mesela Dacia'da çift airbag vardı.
Ya çok saçma gelmişti bana ilk gördüğümde ya.
Ama Clio'da yoktu. Clio'da tek sürücü koltuğunda airbag var. Dacia'da hem sürücü hem ön yolcu koltuğu.
Yani garip Renault grubunun Dacia ile beraber bu satış politikası stratejisi çok aslında biraz garip böyle. Nereden çalacağız diye bakıyorlar yani tabiri caizse. Ama işte ekonomik araba yapıyorlar. Servis kalitesi açısından seni tatmin edici performans sergiliyor ve parçaları ucuz gerçekten yani.
Ucuz. Ucuz. İkinci elinde o parça sıkıntısı yaratmıyor.
Kesinlikle kesinlikle. Bir, şimdi servise girdiğin zaman ilk videoda da bahsettik. Abi ben binlik olmak istemiyorum yani ikinci el bir araba alıyorum. 1000 lira masraf çıkartmasın başıma yani. 300-400 vereyim. 2-3 yıl bana sıkıntı çıkartmadan çıkarsın diye bakıyor insanlar.
Kullanayım, idare etsin. Tabii mesela insanlar 24-25 vermek istemiyor. 20 bin alıyor. Lastikler ölü, araba bitmiş.
Aynen.
3000 4000 lira ekstradan masraf yapıyor. Aynıya göre.
Aynen.
Temizini al, birazcık fazla ver. Doya doya kullan.
Kesinlikle. Şimdi bir de bu saydığımız arabaların hepsi kilometresi yani 60-70 binden yukarıda olan araçlar.
Yani
Model yılına da baktığınız zaman zaten bu fiyata bu nasıl olur dediğiniz araçlar var aralarında. Bunun da sebebi işte kilometresinin yüksek olmasından kaynaklı. Şimdi size böyle 20-50 bin kilometre aralığında yine aynı model yılı oranıyla beraber Bu 30 bin liraya kadar alabileceğimiz bazı araçları sayacağız.
alınacaklar.
Ben
Birincisi Chevrolet Aveo 1.2 motor.
bak mesela dikkatini bir şey çekti mi senin de? Çoğu 1.2 motor.
Küçük hepsi, hemen hemen bakıyorum.
Hepsi yani küçük hacimli hepsi.
5 tanesi falan 1.2. Hı hı.
Tam aralarında yine böyle çok çıtır hasarlı olanlar da var ama hepsi 1.2 motor. Çok küçük hacimli motorları satıyorlar.
Hı hı.
İşte bu da değerlendirilebilir aslında yani.
Aynen. Renault Clio otomatiği var 1.2, şu 4 ileri vitesli olanlardan ama onlar çok yaktığı için hani pek de tercih edilmiyor.
4'leri fazla yakıyor. Yani.
Ama biz yine de koyduk tabii ki. Yine
Aynı Clio'nun şeyi var bir de. 2009 modeli var.
hı hı.
2009-2010. Bu ara model diye çıkartmışlardı Clio 3'ün bir ara kasası çıktı Clio 4'e geçmeden önce. O kasa da buna dahil oluyor bazen. Manuel şanzımana sahip. Yine 1.2 motor. Onlar da böyle şey, nasıl diyeyim, alınabilecek bir araba aslında.
Hı hı.
Temiz çünkü. Küçük araba. Tam böyle bayan arabası. İşte adamın şirket arabası var. Karısına araba alacak. Clio alıyor mesela, atıyorum.
Aynen.
Değerlendirilebilir o da.
Yine burada otoban faremiz var bir tane. 2010-2011 model Peugeot 206 1.4 motor.
206.
Yine hafif parça değişir ya da boyalı falan alınabilir.
Değişir ya da boyalıdır işte. Ama 206 Plus, bak onun altını çizelim. Şimdi o 206 Plus çünkü ekstrası nasıl var?
<laughs> Ekstraları var. Boşuna plus yazmadılar oraya.
Bana ilk başta çok saçma geldi bu. Niye? Şimdi abi 206 çıktı. 207 çıktı. 207 makyajlandı. Yanlış hatırlamıyorum, o yıla denk geliyor bu. 206'nın ön tarafını 207 gibi yaptılar. Arkası 206 kaldı.
Hı hı.
Hafif ufak, çok ufak değişik. Sonra 206 Plus diye piyasaya sürdüler bu arabayı. İnsanın böyle kafası karışıyor bir. Lan 206 var, 206 Plus var, 207 var.
Aynen.
Lan bu araba ne kadar benziyor filan.
Bu üçünün farkı nedir falan.
Bir de benziyorlar.
Tipleri de aynıydı.
Yani öyle bir insanın aklında soru işareti kalıyor ama 206 Plus'lar, 206'lar da diyeyim. Yani 206'lar da güzel araba ama temizini bulmak, o kadar düşük kilometresini bulmak biraz zor.
Hı hı. Yine baktığımız zaman Renault Clio sembolümüz var. 1.2 motor 75 beygir. Yani bunlara tercih edilebilir yine Renault grubundan.
Tabii tabii.
Dacia Logan o da 1.2.
Dacia Logan var. O da 1.2 ama modeli yüksek mesela. Diğeri sana 1.5 DCI'nin biz Euro 5 motoru vardı mesela DCI'nin.
Aynen.
Kaliteli motor, kötü bir motor değil.
Hı hı. Kullandık yani biz de.
Yani kötü motor değil.
<laughs>
2010, 2011, 12 hadi hasarına ve kilometresine göre model artıyor da bunda 2012'si 1.2 motorunun çok temizliği ve dolusu, ya ambiyansı, ambiyentesi falan boşu falan ne ya Lauret diye mi geçiyor?
Temiz aslında. Aynen. Aynen aynen. Zaten çok güzel ama. Lauretta falan diye geçiyor.
Lauret de öyle bir şey diye geçmesi ama onu alabiliyorsunuz yani güzel bir model o da.
Aynen. Ve son aracımız da Ford Fiesta 1.4 motor. Yine 2007, 2008 ya da 2009 artık yılına ve parçasına göre değişiyor. Bu da yine 1.4 evet.
Aynen. Ama 1.4 bu, 1.4 dizel bu.
Ama yine tatlı mı tatlı. Güzel bir araba.
Ha, şirin bir araba. Ben ya burada alırsan ne alırsın mesela bana deseler ben birinci Fiesta'yı seçerim.
Aynen. Hı hı.
İkinci düşük kilometrelisini bulursam Swift'i seçerim. Daha sonra Renault grubu gelir. Zaten listenin birçok tarafı Renault kaynıyor. Renault grubu kaynıyor.
Aynen.
Ya ben bu üç şeyi seçerim ama birinciliğim kesinlikle Ford'da olur diye düşünüyorum yani.
Ben de Peugeot 206 Plus ya da Renault Clio ile Ford Fiesta arasında bir tercih yapardım.
206.
Bu üçün arasında gider gelirim yani artık değişir.
Yani tatlı arabalar, sizi üzmeyecek arabalar işte.
Aynen. Alıcısına hayırlı olsun.
Alıcısına hayırlı olsun aynen.
<laughs>
Keşke bu parayı çıkartıp size verebilsem ama işte yok, biz gidip alacağız inşallah.
Yani ne yapalım artık. Evet.
Bitirelim mi?
Bu videonun da bu kadar arkadaşlar.
Evet, beğendiyseniz
Sonraki videolarda görüşmek üzere.
ne yapsınlar?
Beğenmeyi
Beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı, aynı zamanda abone olmayı lütfen unutmayın.
unutmayın.
Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.